Geçen seneki yangınlarda Anadolu Efes ailesi üst yönetimiyle yanımızda olduklarını canlı olarak, fiili olarak kalben hissettirdiler ve birebir tüm yönetimi Marmaris'e bizleri ziyarete geldi. Orman yangınlarında birebir Marmaris'te bizlere destek olarak gerekli altyapı çalışmaları olsun bizlere yardımcı oldular. Ticaret odası belediye ile koordineli bir şekilde çalışma yaptık. Bu çalışmada aile olmanın ne demek olduğunu bize hissettirdi. Bundan dolayı canı gönülden tüm Anadolu Efes çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Anadolu Efes ile kırk yıldır beraberiz ve bu kırk yıllık beraberliğimizin nice kırk yıllara devam etmesini diliyorum. kırk yılda çok şey öğrendik, çok şeyler ailemize kattık ve bundan sonraki kırk yıllık süreçte daha güzel birlikteliklere, daha güzel başarılara diliyorum.